Diyor, feyekunu da oluyor. Kun ol demek. Feyekunu da oluyor. Allah bir şeyi irade ederse kun feyekun iledir. Ol dedikten sonra oluyor. Hatta ol kelimesi de anlatmaktır. İrade etti mi oluyor. İrade de ne ile olur? İzhar bu kelime ile demişler olur. Bu da anlatmak içindir. İrade-i ilahiye oldu mu? 18 bin alem değil, 118 bin alem bir lahzada gelir, bir lahzada gider. Çünkü Halik odur. Mevad-ı iptidaiye istemez. Ve kâlellezîne lâ ya'lemûne. Mekke ehli ki ilimden halleri yoktu, müşriktiler. Onlar da diyorlar levlâ yükellimûne Allahu. Niçin Allah bizimle konuşmuyor? <laughs> Nasıl ki Yahudilere söylediler. Ev te'tînâ bi ayetin kezalike. Yahut onların dediği gibi sen de bize ayet getirmiyorsun. Safa dağı altın olsun. Bunların sanki evvel ve ahir birbirine konuşmuş gibi inkarda, ittifakta birleşiyor. Kezalike kâlellezîne min kablihim. Onlardaki evvel de aynen bu gibi şeylediler. Musa aleyhisselama erenallâhe cehreten dediler. Teşabehet kulubuhum. Küfürde, inatte onların kalplerine birbirine benzemişler. Küfür geldi mi? Kulu kalplerinde birbirine benzeyişli olan kelimeler zuhur eder. Nasıl ki Yahudi dedi, işte Mekke müşrikleri de dediler. Nasıl inkar ettiler Hristiyanlar? Mekke müşrikleri de inkar ettiler. Kad beyyennel âyâti li kavmin yuqinûn. Kad beyyennel âyâti, biz azimüşşan diyor Allah, ayetleri, alametleri, delaletleri hepsini beyan ettik. Ama li kavmin yuqinûn, ya'lemun, bilen adamlar için. Bilen adam tefekkür eder. Tefekkür ettikten sonra, tefekkürden sonra tezekkür hasıl olur. Kendi hatırlıyor. Ben var mıyım, yok muyum? Var, yoksam hiçbir kıymetim yok. Ben varım. Madem ben varım, beni var eden var. Beni var eden var, işte Allah'dır. Bu kainatı yok. 100 sene evvel bu kimse yoktu. Şimdi var. 100 sene sonra başka türlü olur. Bu tasarruf nereden geliyor? Bunu yapan elbette Halık-ı kainattır ki her şeye muktedirdir. لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ tefekkür edenler için ahval zahirdir. Bir zerre delalet eder Allahu Teala'nın azametine. Bir mikrop bir fil kadar delalet eder. Çünkü cüssenin büyüklüğüne, küçüklüğüne ehemmiyeti yok. Mikropta ne, filde ne varsa mikropta da aynı aletler var. Yiyor, içiyor, hazmediyor, çıkıyor, yaşıyor. <laughs> Küçük saat ile büyük saat gibi. Azamet-i ilahiye delalet eder daha büyük. Hepsi de Zat-ı Akdes-i İlahi'nin vücuduna, azametine, kudretine delalet eder.
İnna erselnâke bil hakkı beşîren ve nezîrâ. İnna biz azimüşşan ey Habibim Ekmeler Resul sallallahu aleyhi ve sellem erselnâke seni gönderdik bütün kainata, kâfe-i mehlukata, diğer peygamberler gibi mevzui bir peygamber değil. Efendim, dünyanın vaziyeti bu alet ve esbablar olmadan evvel tabii şerten garbe gidecek. Mesela Hindistan'dan gelip de Amerika'ya gidecek kim olacak? İmkanı yoktur. <clears throat> İlmi ilahide bu vardı. Onun için eski zamanlarda imkan olmadığı için, tebliğ imkanı olmadığı için Allahu Teala her memlekete ayrı peygamber göndermiştir. Kur'an-ı Azimüşşan'da bize lazım olanları beyan etmiş. Beyan etmeyen 124 bin peygamber vardır. Onun için fakat son zamanda ilmi ilahide vardı ki fen terakki edecek, bütün dünya bir şehir haline gelecek, bir yerde söylenen söz her tarafta işitilecek. Öyleyse öyle bir zamanda bir tek peygamber kafidir. Çünkü sözü her yere gider. Bir tek kitap kafidir. Çünkü o kitap her yerde okunur. Bugün şimdi zamanımızda feraza Kur'an-ı Azimüşşan okunuyor her tarafta. Bize de cuma günleri biraz okunur. Aletler vasıtasıyla dünyanın her tarafında bir tebliğat hasıl olur. Zaten Kur'an'ın tebliği, peygamberin göndermesi zorla halkı imana çevirmek değildir. Yalnız bildirmektir. Ondan sonra iman edenler zaten kazanır, eder, etmeyen zaten azap görür. Bugün bu tebliğatı, bu aletler vasıtasıyla Halık-ı Kainat bu Kur'an-ı Azimüşşan'ı her tarafı tebliğ edilmiştir. Hiçbir memleket yok ki Kur'an namında bir kitap olmasın, bilmesin. Yahut Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem namında bir peygamber olduğunu bilmesin. Yahut İslam bir dini olduğunu bilmesin. Bunu bildikten sonra aramayla mükellef olur. Bu öyle olduktan sonra artık ne bir peygamberin gelmesine lüzum var. Çünkü bir peygamber her tarafa sesini işittirir. Ne bir kitabın gelmesine lüzum var. Çünkü bir kitap her tarafa gider, dağılır. Onun için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hatemül Enbiya, Hatemül Resul'dür. Ondan sonra peygamber gelmezler. İnna erselnâke bil hakkı. Ey Habibim seni hak ve hakikat ile yahut Kur'an ile gönderdim. Bütün kainata gönderdim. Mevzu'i değildir. Mevzu'i değildir. Çünkü bütün insanlar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetidir. O davet ediyor. Daveti kabul eden ümmeti icabet olur. Biz elhamdülillah icabet etmişiz ve ümmeti icabetteniz. Onlar da ümmettir ama ümmeti davettir, davette kalmıştır, cezasını çekecekler.
Biz seni gönderdik hak ile bütün kainata, beşiren cennet ile müjdeleyici iman edenlere ve neziren cehennemle korkutucu iman etmeyenlere. Ve la tus'elu an ashabil cehim. Ey Habibim, iman etmeyenlerden dolayı müteessir olma. Çünkü sen onların imansızlığından mesul değilsin. Ve la tus'elu, senden sorulmaz, an ashabil cehim, ehli cehennemin halinden, niçin iman etmedi? Ben senden sormam ki niçin gittin de iman etmediler. Senin vazifen tebliğdir. İman eder etmez ona aittir. Ki sevap ona aittir, ceza da ona aittir. Onun için müteessir olma. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودَ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Ayet amdır. O zamankilere hitap ise de kıyamete kadar riayettir. Bir Yahudiye ne kadar dost olsan, ne kadar ahbab olsan, ne kadar fedakar yapsan, fırsatı geldi mi sana ya mümkün olan zararı yapacak. Hristiyan da aynen böyle. Biz bunları müşahede ettik. Harb-ı Umumi'nin bidayetinde birçok insanlar vardı ki dostları vardı Ermeniler. Birbirine muahede etmişler. Rus gelirse ben hilas ederim seni, Türk gelirse ben hilas ederim. Geldiği zaman ilk evvel dostları onları kesmiştir. Böyle çok vaka olmuştur. Onun için eğer bizim hatırımıza gelirse Hristiyanla Yahudi'yi ahbab yapalım, bunun imkanı yoktur. Bizi aldatırlar, dünya işini yaparlar o kadar. Yoksa muhabbet olamaz, razı olmazlar. Allah'ın emri bu. وَلَنْ تَرْضَى razı olmazlar ankel Yehude Yahudiler وَلَنْ nesara Hristiyanlar da. Hatta tettebi'a milletehum. Onların arzuları, onların milletine tabi olmaktır. Yoksa muahideyle, fenaliyle onlar bize dost olmazlar. Fırsat beylerler, fırsat geldiği zaman fenalığını yapar. Kul inne hudallahi huvel huda. Ey Habibim, tebliğ et ki Allah'ın hidayetidir hakkı hidayet. Doğru hidayet Allahu Teala'nın gönderdiği Kur'an-ı Azimüşşan'dır, peygamberdir, onların tebliğ ettiği hidayettir. وَلَنِ اتَّبَعْتَ اَهْوَاءَهُمْ. Eğer siz onların, Yahudi Hristiyanların, düşmanların heva ve hevesatına tabi olursanız, efendim arzusuna, malum ya nefis büyük bir şeydir, insanı sevk eder. Onlar öyle icatları yapar ki insanın nefsi oraya meyleder. Mesela bu tiyatrolar, sinemalar, bunun gibi emsalleri, nefsin istediği deniz kenarları şimdi açıldı. Bunlar hepsi tertibattır, şeytan telkin ediyor. Orada insanları, Müslümanları avlamak. Bu doğrudur efendim. Dünyada birkaç günde yaşayacak. Yaşayacak ama sonra ne olacak?
وَلَنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ الَّذ۪ي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ. Eğer bu onların heva ve hevesatına tabi olursanız, بَعْدَ الَّذ۪ي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ, bu ilmi ilahi, bu Kur'an geldikten sonra مَا لَكَ مِنَ اللّٰهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. Allah'ın azabından halas edecek hiçbir yardımcınız yok, hiçbir dostunuz da yok ki Allah'tan muhafaza etsin sizi. Allah'ın kanunu ilahisidir bu. Men etmiştir, onlara bir muhabbet olmaz. Onlara kalbi muhabbet yaptığınız zaman zarar görürsünüz. Onlar dost olmazlar. Eğer onların heva ve hevesatına tabi olup da onların yolunda yürürseniz azab-ı ilahiye giriftar olursunuz. Azaba giriftar olduktan sonra hiçbir yardımcınız yok ki size o azabı paylaşsın da yardım etsin. Hiçbir dost yok ki sizi o azaptan muhafaza etsin. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَتْلُونَهُ حَقَّ تِلَاوَتِهِ. Ayetin mevzuu bu idi efendim. Ashab-ı kiramın bir kısmı Habeşistan'a sefer etmişler Medine-i Tahire'nin hicretinden evvel. Cafer-i Tayyar Hazreti Ali'nin ağabeyisiydi. Fakat tez şehit oldu. Mute Harbi'nde şehit oldu. Tabi'inler yetişmediler o kadar. Yoksa onun da onun faziletleri o kadar çoktur. Nasıl Hazreti Ali'nin büyüklüğü bugün herkes söylüyor. Niçin? Tabi'inler yetiştiler de gördüler. Fakat buna yetişmediler. Tez vefat etti. Şehit oldu. Mute Harbi'nde şehit oldu. O da öyle büyük. Hatta Resul-i Ekrem buyuruyor ki ben cennete gördüm ki uçuyor şeylerle, meleklerle. Tayyarlık buradan çıkıyor. Cafer-i Sadık başkadır, Cafer-i Tayyar başkadır. Cafer-i Sadık Resul-i Ekrem'in, İmam Hüseyin'in torunudur, Medine-i Tahire'de medfundur. Cafer-i Tayyar Ebu Talib'in oğludur, Hazreti Ali'nin abisidir. Mute Harbi'nde şehit olmuş, Şam civarında orada bir yerde medfundur. O birkaç nüfusla hicret etmişlerdi. Zaten Habeşistan İmparatoru Müslüman iman etmişti. Hatta Resul-i Ekrem onun cenazesine namaz kılmıştır. Medine-i Tahire'deyken haber aldı, haber dedi, arkadaşınız, kardeşiniz vefat etmiştir. Namazına duralım. Namaz kılmıştır. Yani iman etmişti çünkü mektupla da yazdı ve çok da yardımı oldu Habeş. Habeş İmparatoru, o zamanki imparator. Sonradan da o yolda giden olmuş mu olmamış, gerçi Müslümanlar orada da ama pek de zannetmem. Şimdi o vakit Habeşistan'dan 30 kişi, 32 kişi geldiler, iman etmişler. 8 de Şam'dan idi, 40.
Buhayra Rahip 41, Cafer-i Talip 42. Bunlar 42 hakkında ayet nazil oluyor. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ. Onlar ki Kur'an-ı Azimüşşan kitabı onlara getirmişiz, o cemaati biz onlara tebliğ ettik. يَتْلُونَهُ حَقَّ تِلَاوَتِهِ. Hakkıyla tilavet ediyorlar, devam ediyorlar. اُولَٰئِكَ يُؤْمِنُونَ بِهِ. Onlar Kur'an'a iman etmişler. وَمَنْ يَكْفُرْ بِهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Kur'an'a iman etmeyenler ebedi hasarette kalanlardır. 32 Habeş, 8 Şamli, Buhayra, Cafer-i Talib'le beraber geldiler huzur-u saadette. İmanını izhar ettiler. Onların hakkında ayet nazil oldu ve bunlar buna devam ettiler ve hakiki sahabidirler. Ya Beni İsrail ezkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum. Ey Beni İsrail diyor Halık-ı Kainat, hatırlayınız o nimetleri ki size yaptık. Bunlar aba ve ecdadlarına yapmışlar. Fakat bunlar çünkü aba ve ecdadların yaptığı küfürde iştirak ediyorlar, aynı küfür yolu üzerindedir. Bana beyan ediyor, aba ve ecdadınıza yaptığımız nimeti ki Sahra-i Tihi'de onlara kölge yaptık, su verdik, denizde düşmanları gark ettik. Bu nimetler yaptık hepsi. Ve enni faddaltukum alel alemin. O zamanki insanların üzerine size fazilet verdik, peygamberler gönderdik. Bu nimetleri düşünüp de Allah-u Teala'nın bu faziletleri size, aba ve ecdadınıza yaptığı şeyi düşünüp de imana geliniz. وَاتَّقُوا يَوْمًا. Hazar ediniz, korkunuz, bir gün var onun önünüzde. Bir gün var, bir günün azabı var ki la teczi nefsun an nefsin. Hiçbir nefis birisinin cezasını çekmez, günahını çekmez. Herkes kendi günahının azabını çeker. Cezalanmaz bir adam bir adamın hatasından. Ve la yukbelu minha adlun. Fidye kabul olunmaz. Dünyanın mali hepsi bir adama olsa fidye verip de kabul etmez Allah. Çünkü amel zamanı gitmiş, adil zamanıdır, adalet zamanıdır. Ve la tenfa'uha şefaatun. Hiçbir şefaat fayda vermez. Çünkü şefaat imandan sonra olur. İman olmadıktan sonra hiç kimse kimseye şefaat etmez. Muhammed kesira şefaat gerest ki der cadde-i şer'i peygamber est. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme izni şefaat dünyada verilmiştir. Şefaatçidir ama kime? O yolda olanlara, Müslüman olanlara, imani olanlara. İmani olmayanlara şefaat yok. Ve lâ hum yunsarûn. Hiçbir yolda da yardım olmaz. O günü göz önüne getiriniz, yaptığımız nimetleri de hatırlayınız, vakit geçmeden imana geliniz diyor Allah.
Mevzu değişiyor efendim. Ve izibtela İbrahim rabbuhu bi kelimatin feetemmehunne. İbrahim aleyhisselam, malum ya Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra mukarreb İbrahim'dir. Ölül azim, en büyük peygamberler. Peygamberlerin de büyükleri var. Nasıl meleklerin peygamberlerin büyükleri var. Cebrail, Mikail, İsrafil. Peygamberlerin de büyükleri var. Ölül azim olan peygamberler ki başına tabii Resul-i Ekrem'dir. Ondan sonra İbrahim, Musa, İsa, Nuh. Adem Aleyhisselam'ı saymıyorlar. Çünkü lem neciddehu azma ayet-i kerime geliyor. Nuh Aleyhisselam'ı sayıyorlar. Bunlar ölül azim, yani büyük peygamberler. Peygamberimizden sonra zaten İbrahim Aleyhisselam'dır. İbrahim Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak birçok imtihanlar, egerçi peygamberdir, ölül azimdir, fakat birçok müşkilatlar, meşakkatler çekmiştir. Onu emrediyor. Diyor ki İzibtela İbrahim Rabbuhu, Cenab-ı Rab İbrahim Aleyhisselam'ı ibtila etti, ihtibar etti, tecrübe etti, imtihan etti. En büyük imtihan oldu mu? Evladını kes dedi. En sevdiği evladını. O da koydu bıçağı, çekti kesmeye. Bundan imtihan nasıl olur? İbtila etti birçok kelimelerle. Evvela evladının kesmesini, ateşe atmak, ateşi yaktılar Nemrut, itiraz etmedi. Cibril Emin hazır oldu. Hatta melekler ya şeye başladılar, ya Rabbi senin halilini ateşe atıyor. Demiş Cibril'e git isterse yardım et. Cibril hazır olur, diyor ki eleke hacetun ya İbrahim, bir ihtiyacın var mıdır? Emma eleyke fela, sana hiçbir ihtiyacım yok. Demiş Allah'a ne ihtiyacın var? Allah alimdir, benim halime söylemeye lüzum yok demiş. Bu halde bak böyle imtihanlar geçirdi. Sonra hicret etti. O zaman Mekke-i Mükerreme bugünkü bir kır yeriydi. Hiçbir şey yok. Geldi oraya. Hatta Allah emretti evladını bırak oraya gel, ben muhafaza edeceğim. Bunların hepsi imtihanat-ı ilahiyeydi İbrahim Aleyhisselam'a. Kabe'yi yapmak, bina etmek. Buyuruyor.